Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci Olağan İstanbul İl Kongresi'nin iptali istemiyle açılan davada İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi iki Eylül'de verdiği ara kararda İl Başkanı Özgür Çelik ile İl Yönetim ve İl Disiplin Kurulu üyelerinin tedbiren görevden uzaklaştırılmasına karar vermişti. Aynı kararla Gürsel Tekin ve dört isimden oluşan bir kayyum heyeti atanmıştı. C H P bu ara karara itiraz ederek tedbirin kaldırılmasını talep etti. Bugün görülen duruşmada Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm itirazları reddedildi ve kayyum heyetinin görevi devam ettirildi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın ihtiyati tedbir kararına yaptığı itiraz mahkeme tarafından reddedildi. Böylece Gürsel Tekin'in de aralarında bulunduğu kayyum heyetinin görevine devam etmesine hükmedildi. Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci Olağan İstanbul İl Kongresi'nin iptali istemiyle açılan davada İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi iki Eylül'de verdiği ara kararda İl Başkanı Özgür Çelik ile İl Yönetim ve İl Disiplin Kurulu üyelerinin tedbiren görevden uzaklaştırılmasına karar vermişti. Aynı kararla Gürsel Tekin ve dört isimden oluşan bir kayyum heyeti atanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi bu ara karara itiraz ederek tedbirin kaldırılmasını talep etti. Mahkeme ise itirazların duruşmalı olarak görülmesine karar verdi. Bugün görülen duruşmada Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm itirazları reddedildi ve kayyum heyetinin göreve devam etmesine karar verildi. Kuşadası'nda Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'ı Veli'yi anmak, ahilik ilkelerini yaşatmak ve tanıtmak amacıyla kutlama programı düzenlendi. Kuşadası'nda Ahilik Haftası kapsamında Kuşadası Mesleki Eğitim Merkezi'nde kutlama programı düzenlendi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kuşadası Esnaf ve Sanatkarlar Odası işbirliğinde gerçekleştirilen programa Kuşadası Belediye Başkan Vekili Ethem Kerim, Kuşadası İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Hanifi Çelik, Kuşadası Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ahmet Çalım, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda esnaf katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Abdullah Yıldırım'ın okuduğu ahilik duasıyla devam etti. Programda ayrıca yılın çıraklık yarışmasında dereceye giren öğrencilere plaket verildi. Ahilik Haftası kutlamaları pazar günü Kirazlı Mahallesi'nde düzenlenecek piknikle devam edecek.
Kuşadası'nın dünyaca ünlü mavi bayraklı plajı Kadınlar Denizi yarın saat dokuzda otizmli çocuklar için Umuda Kulaç At sloganıyla düzenlenecek olan açık su yüzme yarışına ev sahipliği yapacak. Kuşadası Belediyesi, Kuşadası Belediyespor ve Kuşadası Otizm Derneği tarafından düzenlenen yarışmaya Türkiye genelinden amatör ve profesyonel olmak üzere yaklaşık yüz yirmi sporcu katılacak. bin beş yüz ve üç bin metre kategorilerinde yapılacak yarışta Ocean Seven etaplarını bitiren ilk Türk olan milli ultramaraton yüzücüsü Bengisu Avcı da kulaç atacak. Kuşadası Otizmliler Derneği Başkanı İbrahim Durak, tüm Kuşadalıları otizmli çocuklara dikkat çekmek için gerçekleştirilecek yüzme yarışını izlemeye davet etti.
yirmi yedi Eylül Cumartesi günü Kadınlar Denizi'nde gerçekleştireceğimiz açık su yüzme yarışına ünlüler de katılacak. Şöyle Bengisu Avcı var biliyorsunuz, kıtalar arası yüzücümüz. Çok değerli birisi. Yarın o bizimle beraber olacak. O da çok büyük heyecan içerisindeyiz onun için biz de. Bir de otizmli yüzücümüz var biliyorsunuz. O da rekorlara kırdı. İlk otizmli yüzücü oldu kendi konusunda. Tuna, sevgili Tuna da, Tuna da İzmir'den gelecek yarın. Böyle değerli konuklarımız da, misafirlerimiz de olacak, yüzücülerimiz de olacak açıkçası. Otizmli bireyler ve aileler adına çok etkinliğini, faydasını göreceğimiz güzel bir etkinlik olacak. O anlamda da çok heyecanlıyız. Çok teşekkür ederiz. Bizleri sosyal medya sayfamızdan takip edip destek olurlarsa bütün katılımcılara, paydaşlara da şükranlarımızı sunarız.
Başkan Ömer Günel'in Müzeler Kenti projesi kapsamında Kuşadası'na kazandırdığı Deniz Ticaret Tarihi Müzesi, kente kruvaziyer gemileriyle gelen yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor. Türkiye'nin ilk tematik Deniz Ticaret Tarihi Müzesi olan ve Haluk Perk Vakfı işbirliğiyle açılan Deniz Ticaret Tarihi Müzesi, ev sahipliği yaptığı zengin eser koleksiyonu kadar tarihi konumu ve eşsiz manzarası ile de dikkat çekiyor. Deniz hayatının insan yaşamına etkisi, balıkçılık, gemi batıklarından çıkan ticari kaplar, taşıma kapları, amforalar, teraziler, ağırlıklar, el kantarları ve sikke kontrolünde kullanılan cep terazileri bölümlerinden oluşan müze, teraziler, el kantarları ve bunlara ait ağırlıklar açısından dünyanın en zengin koleksiyonları arasında yer alıyor. Bu özellikleriyle müze, kente kruvaziyer gemileriyle gelen yabancı turistlerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Tarihi Güvercinada Kalesi'nde yer alan Deniz Ticaret Tarihi Müzesi haftanın yedi günü saat sekiz yirmi bir saatleri arasında ziyaret edilebilir. Kuşadası Tenis Kulübü'nde her hafta çarşamba ve cuma günleri yüz yogası eğitmeni Demet Metin tarafından ücretsiz olarak yüz yogası egzersizleri düzenlenmeye başlandı.
Çarşamba günleri on on kırk beş, Cuma günleri ise dokuz otuz on on beş saatleri arasında gerçekleşen dersler yüz yogası eğitmeni Demet Metin tarafından veriliyor. Araştırmalar doğru tekniklerle uygulanan yüz yogası egzersizlerinin cildin esneklik ve parlaklığını artırarak kırışıklarla mücadelede etkili olduğunu gösteriyor. Düzenli olarak uygulandığında gözle görülür bir cilt dönüşümü sağlayan bu egzersizler aynı zamanda stresi azaltmaya ve uyku düzenini iyileştirmeye yardımcı oluyor. Kimyasal müdahalelere başvurmadan tamamen doğal yöntemlerle cilt sağlığını destekleyen bu egzersizler her yaştan katılımcıya hitap ediyor. Kuşadası Tenis Kulübü'nde sunulan bu ücretsiz fırsat hem bedensel hem de zihinsel yenilenmeyi hedefleyenler için eşsiz bir alternatif oluşturuyor.
Pilates dersinin arkasına, yani omurga postürü düzeltildikten sonra yüz yogasının yapılması çok kıymetli. Ee, tamamen bütün postürün düzeltilmesi ve yüz kaslarının da çalışmasına yönelik bir e, çalışma. Aynı zamanda yani hem kadınlara yönelik hem erkekler de var ama daha çok kadınlara yönelik bir e, çalışma. E, yüz kaslarımızı çalıştırıp aynı zamanda da e, beyin ve vücut koordinasyonumuzu sağladığımız bir sistem. Ben burada bu çalışmayı yaptırmaktan çok mutluyum. Çok keyifli.
Pilatesin üstüne zaten kan dolaşımı hızlandığı için üstüne bu teknik olarak bence çok oturuyor. Ee, hoş, kendimize zaman ayırmış oluyoruz. Ortam çok şahane. İşte denize doğru, güneş tepede, e, güzel bir esintiyle kendimiz için faydalı bir şey yapıyoruz.
Ben bugün ilk defa katılıyorum. Bir o kadar da heyecanlıyım. Gerçekten çok keyifli, yaşam kalitemi artırdı. Böyle bir kendine güvenin geliyor. Yani vücut ısındıktan sonra çok çok daha iyi geldi. Tüm kaslarımız harekete geçti bugün. Kuşadası Belediyesi'ne sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum.
Ellerimi kancaya yaptım. Getirdim.
Didim'de kırk beş düzensiz göçmenin bulunduğu lastik bot battı. Olayda Afgan uyruklu anne ve çocuğu yaşamını yitirdi. Olay saat on üç sıralarında Hisar Mahallesi Nazilli Umut Sitesi açıklarında meydana geldi. Lastik bot ile yasa dışı yollarla yurt dışına çıkmaya çalışan kırk beş düzensiz göçmeni taşıyan bot, olumsuz deniz ve hava şartları nedeniyle battı. İhbarla bölgeye sağlık ve sahil güvenlik ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan çalışmada yedisi denizden olmak üzere kırk beş düzensiz göçmen kurtarıldı. Denizden çıkarılan Afgan uyruklu Sevita Majidi ve oğlu Ahmet Nevzat Majidi yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. kırk üç düzensiz göçmen sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından işlemleri yapılmak üzere Sahil Güvenlik Komutanlığı'na götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. yirmi yedi Eylül Cumartesi günü Celebrity Discovery sıfır yedi on üç saatleri arasında, Celebrity Eclipse sıfır dokuz yirmi saatleri arasında, M S C Fantasia sıfır yedi on beş saatleri arasında ve N G Orion sıfır yedi ve çift sıfır saatleri arasında limanımızda olacak. yirmi sekiz Eylül Pazar günü Oceania Vista sıfır sekiz yirmi saatleri arasında, Norwegian Viva sıfır altı on üç saatleri arasında, Gemini sıfır altı on iki saatleri arasında ve Monet sıfır yedi on dokuz saatleri arasında limanımızda olacak. yirmi dokuz Eylül Pazartesi günü Celestyal Journey on üç on dokuz saatleri arasında, Wind Spirit sıfır yedi yirmi üç saatleri arasında, Azamara Pursuit sıfır dokuz yirmi üç saatleri arasında, M S C Divina sıfır dokuz on yedi saatleri arasında, Marella Explorer sıfır sekiz on yedi saatleri arasında ve Star Clipper sıfır yedi on altı saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Ekonomide dalgalanmalar hız kesmeden devam ederken döviz ve altın piyasalarında yeni rekorlar kırıldı. Dolar kırk bir lira elli altı kuruş, Euro kırk sekiz lira elli sekiz kuruş seviyesine yükselirken gram altın beş bin yüz altmış altı lira üç kuruş ile tarihi zirvesine ulaştı. yirmi yedi Eylül Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz az bulutlu yirmi yedi derece, gece ise açık on dokuz derece olacak. yirmi sekiz Eylül Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz parçalı bulutlu yirmi üç derece, gece ise açık on yedi derece olacak. yirmi dokuz Eylül Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz çok bulutlu yirmi üç derece, gece ise açık on sekiz derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.